Raid Blackjack kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda zindanların 25. aşamaya yükseldi ve biz de takımımızı hem örümcek hem de ejderde yaptığım takımı sizlerle paylaşacağım. Takımımızda yaşlı Skark, hiçbir yana verecek kusurlu ve alt rahip takımımızı müttefikleri koruma altına alıp ayakta tutacak. Kraliyet muhafızının atağından yararlanıp Drakon'da def kırma, zayıflatma ve zehir yeteneklerinden burada faydalanacağız. Hemen takımın işleyişini şu şekilde anlatacağım. Full auto olarak başlıyoruz. Alt rahip, kalkan ve dezavantaj bloğumuzu veriyor. Onun arkasında tekrar kusurlu da kalkanı açmış oluyor. Şimdi burada Draco def kırma ve zayıflatma verdikten hemen sonra Yaşlı Skark'ın hızını ayarladım ben. Çünkü Yaşlı Skark'ın A2'sini kullandığında hiçbir yanığını daha düzgün verebilmesi için. Çünkü onu verebilmesi için düşmanda ya 3 tane avantajı olacak ya da 3 tane dezavantajı olması gerekiyor. Burada Draco Yaşlı Skark'tan önce başladığı için def kırma ve zayıflatmayı veriyor. Yaşlı Skark da ilk olarak A3'ünü kullanıyor. Yani korku veriyor tüm düşmanlara. Tekrar Draco'ya geldiğinde zehir verip bu sefer boss'un üzerinde 3 tane dezavantaj ya da 4 tane dezavantaj olmuş oluyor. Bundan hemen sonra da Yaşlı Skark hamlesini yaptığında A2'sini kullanarak da tüm düşmanlara hiçbir yanı veriyor. Bu sayede de örümceğin yakarak yavaş yavaş canını eritmeye çalışıyoruz. Burada kraliyet muhafızının da aslında yine görevi var. Çünkü örümcekleri öldürüp kalan örümcekleri saldırı yapmamasını sağlıyor. Çünkü o küçük örümcekler arada bir denk geliyor. Kalkan olmadığı zamana denk geliyor müttefiklerde. Bu sefer de müttefiklerin ölmesine sebep olduğu için kraliyet muhafızının A2'si tüm düşmanlara max HP'ye göre hasar verdiği için küçük örümceklerin birçoğunu yok ediyor. Yine %10 da burada örümceğin HP'sini indirdiği için o da bize fayda etmiş oluyor.
Takımın işleyişi kısaca bu şekilde. Hızlarını da göstereceğim size. Bu takımdaki full hepsi kitaplı olacak. Draco yerine def kırma da kullanabilirsiniz. Zayıflatmasını o kadar zaten her ikisini veren 3 tane kahraman var. Draco, Venüs ve Siren olarak. Bunlar yoksa def kırma olarak Tyrell kullanılabilir. Dönüş metre de zaten azaltıyor ve atak azaltması da veriyor. Draco yerine o kullanılabilir ama kusurlu burada olması gereken baş kahramanlardan bir tanesi ve alt rahip de geçenlerde füzyon yapmıştık. Umarım herkes almıştır çünkü her yerde, birçok yerde çok fonksiyonlu bir kahraman olduğu için her yerde de kullanım alanı sağlıyor bize. Kulede, zindanlarda, arenada, klan boss'ta, her yerde. Şimdi bir diğer boss'umuz olan Ejder boss'una geçiyoruz. Burada da takımımızda Badel, Mezar Büyücüsü, Kahin, Draco ve Muhalif var. Bu takımı zaten hemen hemen herkes biliyor. Bu takımda ben hiçbir hız ayarı falan yapmadan aynı bu takımı kullanıyordum 20. aşamada. Hız ayarını bozmadan yine burada da denedim ve 21'den 25'e kadar sorunsuz bir şekilde geçtim. Ufak tefek hız ayarı olması gerekiyor bu takımda yine. Çünkü burada ikinci aşamayı da direkt olarak kesip geçmesi gerekiyordu. Hızlar farklı olduğu için, yani her aşamada hızlar düşmanın yükseldiği için hızları biraz düşük kalıyor ama burayı da sorunsuz bir şekilde geçecektir. İkinci bölümü de geçtik. Şimdi boss'a saldırı yapacağız. Ama bunun hızları ortalama 200'ün üstünde olması gerekiyor. Yani burada en düşük olarak muhalifi tuttum ben. En yüksek hızlı olan Draco, sonra mezar büyücüsü Badel, Kahin ve muhalif olarak hızlarımız sırası bu şekilde oluyor. Ama 200'den yüksek olarak Draco ve mezar büyücüsü var sadece. Diğerleri 200'ün altında. Onları da 200'ün üstüne çıkartırsak çok rahat bir şekilde geçer. Şimdi burada muhalif öldü çünkü 50 seviye olduğu için defansı düşük kalıyor. Mezar büyücüsü de 50 seviye burada. Onun da defansı HP'si falan düşük kalıyor. Ha, ucu ucuna bu şeye geçeceğiz. Şimdi bundan sonra Badel çıkartıp yerine alt rahibi koyaraktan takımı deneyeceğiz. Bakalım onda daha mı rahat geçeceğiz yoksa yine aynı ucu ucuna mı geçeceğiz, ona bakacağız.
Yine burada bossların renklerinin değişmesi tüm yaptığımız takımlarda alaşağı yaptı. Renklerin değişimine göre takımlarımızı biz de ona göre ayarlamamız gerekiyor. Şimdi buradan Badel'i çıkartıp alt rahibi yerine koyacağız. Lider olarak Kahin'i koydum. Tüm savaşlarda direnç 40 artması için. Çok da bir faydası olmuyor açıkçası o 40 direncin. Ama hiç yoktan aurası olduğu için onu koyduk. Yine sıralama aynı şekilde gidiyor. En düşük hızda olan muhalif olacak. Ondan bir sonraki hızda kahin olacak şekilde takımı ayarlıyoruz. Burada birinci bölümde takıldık. Burada alt rahibin de dezavantaj blok verip mezar büyücüsü de aynı dezavantaj blok verdiği için fazla avantaj sayısına sahip olamadık. O yüzden biraz orada takıldı. Yani kahini olanlar bu takımı çok rahat bir şekilde kullanabilir. Dediğim gibi hızlar 200'ün üstünde olması gerekiyor. Burada muhtemelen geçemeyeceğiz. Sıkıntı yaptı. Tekrar deneme yapacağız. Hiç bozmadan. Direkt repeat dedik. Yine dediğim gibi hızlar düşük olduğu için burada fail veriyor takım. Şimdi ilk bölümü rahat bir şekilde geçtik. İkinci bölüme geldik. Burada da evet, kritik oran, soğuma becerilerini verdik. İşte tam bu sırada kahine sıra gelip indirmesi gerekiyor ama karşı tarafa hızı yüksek olduğu için oraya geliyor. Biraz önce de zaten bu yüzden yattık. Şimdi ikinci denememizde rahat bir şekilde geçecektir. Badel'deki 2-2 ikişer tane sürekli iyileşme verdiği için dörder tane avantaj oluyor. Alt rahipte dezavantaj blok var. Mezar büyücüsünde dezavantaj blok var. Onu bir tane sayıyor. O yüzden avantaj konusunda alt rahip biraz sıkıntı yaşıyor ama bizi en azından kalkanı ile birlikte ayakta tutacaktır. Yani Badel'e göre daha rahat bu ejderi geçmemizi sağlayacak. Şimdi ejderdeyiz. İşte burada Draco yerine Venüs olsa çok rahat bir şekilde dev kırma ve zayıflatmayı birinci bölüm, ikinci bölüm ve bosslarda daha rahat verecektir. Çünkü nötr bir rengi olduğu için.
Kahininiz varsa bu tarz takımları muhakkak kullanın. Ben bugün örümcek ve ejderi çektim ve bunun videosunu paylaşacağım sizlerle. Buz ve ateş bosslarında henüz takıma hazırlamadım. Onlar için biraz daha farklı takım kullanacağım. Ama yine kahin de olacak içinde. Hatta diğer YouTuber'lar da yapmıştı, ateş 25. bölümü kahinle geçiliyor. Büyük ihtimal ben de o şekilde bir takım ayarlayıp sizlere burada anlatarak videosunu tekrar çekeceğim. Evet, Alt Rahip'in kalkanı ile birlikte bir kayıp verdik. Yine muhalif, dediğim gibi 50 seviye olduğu için çabuk yattı. Ama Badel'e göre biraz daha rahat geçtik diyebilirim. Da takıldı herhalde. Evet, oyun hata verdi. Şimdi kahramanların hızlarına, ustalıklarına ve counterlarına hemen göz atalım. Şimdi hemen takımda kullandığımız kahramanların hızlarına göz atalım. Draco'muzun hızı 222. Ben bunu Clan Boss'ta da kullanıyorum. Anax yerine değişimli olarak renk farkı olduğunda devreye Draco giriyor. Genelde Anax kullanıyorum. 222 hızda full kitaplı olacak şekilde. Ustalığını da şöyle hemen göstereyim. Bunun dışında örümcekte kullandığımız alt rahip vardı. Alt rahip hızı 224 hızla. Becerileri A3'ü kesinlikle kitaplı olacak. Diğerlerine kitabım olmadığı için henüz basamadım. Ustalığı da yine savunma ve destek olarak gitti. Direnç ağırlıklı verdim. Kuleye de genelde kullandığım için. Yaşlı Skark'a bakıyoruz. Yaşlı Skark'ta hızımız 219 olacak. Şimdi Draco'dan daha düşük hızda olması gerektiğini söyledim. Çünkü Draco önce başlayıp def kırma ve zayıflatma verecek. Arkasına Skark A3'ünü korku olarak bütün düşmanlara verecek. Bir sonraki turda da A2'sini kullanması için. Şimdi burada bir düşman 3 kez saldırır. Hedefteki her avantaj ya da dezavantaj için ekstra saldırı 3 ekstra vuruşu kadar ulaşabilirse, eğer bu saldırıda 3 ekstra vuruş gerçekleşir, 2 tur boyunca tüm düşmana hiçbir yanı ve bir tur boyunca gerçek korku dezavantajı verir.
Bunu kullanabilmesi için Draco'yu bundan hızlı tutuyorum. Çünkü ilk önce def kırmayı zayıflatma verecek. Tekrar kendisine Draco'ya sıra geldiğinde Z dezavantajı verip boss'un üstünde 3 veya daha fazla dezavantaj olduğunda yaşlı Scarf'ta A2'sini kullanıp bütün örümceklere, küçük örümceklere teşbih yanı verecek. Bu sayede de boss'u kesmiş olacak. Bunun dışında kullandığımız örümcekte kusurlumuz var. Yine full kitaplı, ustalığını şöyle göstereyim. Hızımız bunda 208 olacak hızda. Kritik oranı ve kritik demeci yüksek tutmanız gerekiyor. Çünkü kritik vurması lazım ki kritik damage de yüksek olması lazım. Aslında burada benim az üstün körü bir şekilde yapmışım hızını biraz yükseltmek için. Çünkü verdiği hasar kadar kalkanı olacağı için burada tüm düşmanlar %50 ihtimalle bir tur boyunca sersem, tüm birlikte 3 tur boyunca verilen hasarın %25'ine eşit kalkan avantajı verir. Hasarımız buna göre yüksek olması gerekiyor. Şimdi kraliyet muhafızı vardı. Örümcekte kullandığımız. O da hemen burada. Bunun da hemen hızına bakalım. Kraliyet muhafızı hızımız burada 180, 174 hızda, en düşük hızda yani. İsabet 252, kritik damage 215, kritik oranı biraz düşük kalmış. Ustalığını da şöyle hemen gösterelim. Yine full kitaplı olacak. Şimdi geldik Ejder 25. bölümü geçtiğimiz kahramanlara. Badel kullandım. Badel'de full kitaplı olacak. Yine 3 tur soğuması olacak şekilde kitaplamanız gerekiyor. Kalıntıları gelişi güzel bir şekilde dizmişim. Hatta tam tamamlamamışım da. Zaten 5 yıldız 6 yıldız mor da yapmamışım. Hızı burada 195 olacak. Bize burada avantajı gerekli olduğu için. Ustalığını da şöyle hemen göstereyim. Muhalif ustalıksız A3'ü kitaplı olacak. 5 tur soğuması olacak. Kalıntıları yan çalma olarak kullanmışım. Hızımız da 170. Mezar büyücüsü hızımız 218 olacak. Ustalık yine burada da açmamışım. Ama burada sadece avantajından yararlanmamız gerektiği için A2'sini kitaplamamız gerekiyor.
Onun dışında alt rahibi gösterdik. Kahin. Kahin de gösterelim. 194 hızlı olacak. Kritik demeci bayağı yüksek tutmuşum. İsabetli 283 olacak. Ustalığını da şöyle gösterelim. Kitaplarda full kitaplı olacak yine. Zindan videolarım bu şekildeydi. Yine buz ve ateş videolarında takımı ayarlayıp videosunu çektikten sonra yine sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.